Selamlar dostlar. Yeni bir videoyla da tekrardan sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta aracımızın arka bagajımızın kapağını düzenlediğimiz bir sürecin içerisindeydik. Bu hafta ise aracımızın daha önceden lambirlerini düzenlediğimiz bir sürecimiz vardı hatırlarsanız. Buradan sonraki süreci yöneteceğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Neden yarım kalmıştı? Bundan bahsedelim. Çalışmalara başladıktan sonrasında yazın aracın içerisinde sıcaktan oturulmadığı, çalışırken inanılmaz zorlanıldığı için bir klima gereksinimi duymuştuk. Biz klima montajımızı yapacağız diyerek bir sonraki sürece aktarmıştık. Bir miktarını yapmıştık ve tamamlamadığımız noktalar da mevcuttu. Bu hafta artık tavanın geri kalan tüm lambirlerini döşeyeceğimiz, düzenleyeceğimiz bir haftanın içerisindeyiz. Videomuza başlamadan öncesinde her zamanki gibi ödemeler. Şimdi arkadaşlar dört kalem ödememiz bulunmakta bu hafta için. Bunlardan bir tanesi elektrik problemlerinin giderilmesi. Aracın elektronik olarak bazı problemleri vardı. Bunları gidererek aslında işe başladık diyebiliriz. Bunun dışında üç boy kırka yirmi profil satın aldım. Buna da beş yüz T L bir ücret ödemiş oldum. Alüminyum kompozit aldım. iki bin yedi yüz T L ücret ödemiş oldum. Çekme rayı ve katlanır mutfak uzatması aldım. Buna da üç bin dokuz yüz T L bir ücret ödemiş oldum. Bu birazcık pahalı bir ray çünkü sonraki aşamalarda yapacağım merdiven arasındaki bir çekmece için kullanacağım bir ray. yüz otuz santim falan rayın kendisi. Yaklaşık seksen santim kadar dışarı çıkabiliyor. Bu yüzden bu kadar pahalı bir ray satın aldık. Bayağı bir ağırlık kaldırabilme kapasitesinden ötürü böyle pahalı bir ray satın almış olduk. Ödemelerimizden de bahsettiğimize göre sırada yapım aşamaları. Hazır mısınız? Başlıyoruz! Lambiri gibi uzun olması gereken parçalar entegre ederken genelde en büyük sorun ikinci bir elin olmaması. Evet, bu konularda elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama ikinci elim olmamasından ötürü, yani ikinci elim <laughs> olmamasından ötürü derken parçanın diğer ucunu tutacak ikinci bir elin olmamasından ötürü zorluklar yaşıyorum. Dedem sağ olsun yaşına rağmen her türlü bana bu konularda destek olmaya, yardımcı olmaya çalışıyor. Uzanamadığı için ufak bir sopayla anlık tutuş bile aslında çok fazla hız kazandırmış oluyor. Videoda da zaten bunu sık sık görüyor olacaksınız. Ayrıyetten aracın dışarısında duyduğum sese de dayanarak şunu da söyleyebilirim. Aracın kaporta süreçlerini içeriye gir- girmek için birazcık askıya almıştım. Aracın içerisiyle daha rahat ilgilenebilmek adına dayımla bir ufak bir anlaşma yaptık. Macunlama süreçleriyle ilgili yardımcı olacaktı. Ben de aracın içerisiyle ilgili yapabildiğim kadar iş yapabilmeye çalışacaktım. Dayım ufaktan aracın dış macunlama süreçlerini, Zımparalarını aracın dışarısında belli bir düz hat yakalamaya çalışıyorduk. Böyle bir sürecin içerisindeyiz. Onlar da aracın dışarısında çalışılırken biz de aracın içerisinde lambirlerimizi montajlamaya çalışıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi bir tarafı yaparken ikinci taraf açılmaya devam ediyor. Elimizdeki lambirler bir süredir yattığı için belli başlı yamulmalar yapmış. Birazcık mesela uğumsu aracın <laughs> şekline uygun bir yamulma içerisine girmiş. Bu yüzden parçanın bir tarafını takarken diğer tarafı ufak ufak çıkmaya başlıyor. Bunu da zaten videoda işaretleyeceğim sizlere. Dedeme daha öncesinde bunu söylüyorum aslında. Diyorum ki dedeciğim çivileyerek gitmemiz lazım. Bir tarafı vurunca diğer taraf açılıyor. Dedem inat ediyor. Sen vur sen vur sen yap falan şeklinde. Ve şu anda da izleyeceğiniz videoda aslında bunu kabul etmiş oluyor. Çıkıyor burası yine.
Neresi çıktı?
Ha bak burayı taktım orası, orayı taktım burası çıkıyor. Çivileye çivileye gitmem lazım dedem.
E o zaman çivili.
Böyle bir süreçle işletiyorum ben. Tavan lambirlerini çakarken lambirlerin alt tarafına mümkün mertebe ufak da olsa bir silikon da yerleştiriyorum ki araç hareket ettiğinde vuruntu yapmasın. Bunun tutuşla aslında hiçbir ilgisi yok ama araya bir parça ufak bir silikon koyduğumuz için tutusunu azaltmış oluyoruz. Amacımız da aslında buydu burada. Elimde havalı çivi tabancası var diyerek ben aslında böyle bir sürece giriyorum. Eğer sizin elinizde havalı çivi tabancası yoksa, bir kompresör sistemi yoksa, bu arada otobüs kullananlar için aracın havası da aynı işi görür. Hatırlatayım, aracı ara ara çalıştırmak ya da bu işi yaparken aracı çalıştırmak gerekebilir. Çözüm olabilir sizin için, bunu hatırlatmak isterim. Ama bunun dışındaki süreçlerde eğer böyle bir malzemeniz yoksa tahta bir parça çakmak zorundasınız. Hem e, çivi çakıyorsanız çiviyi rahatça yerleştirebilmek için, eğer çivi çakamıyorsanız da vida atabilmek için. Ve bağlantı noktalarına göre zaten parçaları kesiyorsunuz. Lambirlerinizde önce bir matkapla delik açıp sonrasında da vidayla bunu sıktırıp aynı süreci aslında yönetebilirsiniz. Kötü tarafı evet bir vida görüntüsü oluşmak zorunda kalır. Bunları macunla kapatabilirsiniz biraz daha içeri doğru sıktırıp. Bunda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Sıktıracağım derken lambiriyi çatlatma şansınız var. Buna sadece dikkat edin. Çok fazla sıkmayın ya daha yavaş yavaş sıkmayı tercih edin. Eğer havşalı bir matkap ucunuz varsa böyle bir çatlama olasılığını da azaltmış olursunuz. Kendi havşasını da açar çünkü. E, vidanın gireceği yuvayı da açar. Üstünü sonradan macunla da kapatabiliyor olursunuz bunu. Aklıma gelmişken belirtmek istedim. Devam edelim.
Videoda görmüşken bir hatırlatma da yapmış olayım. Eğer bir lambiri montajı yapıyorsanız birer tane diş var. Bu dişler birbirlerine oturuyorlar ve bu şekilde sağlıklı bir şekilde kalmaya devam ediyor. Ben burada dikkat ederseniz genelde bir plastik çekiç kullanıyorum. Plastik çekiçle ağaca vurmak genelde lambiri için zararsız bir süreçtir. Çok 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 sert vurmadığınız sürece. Ağacı ezmez ve parçayı oturtması gereken kadar yerine oturtturmuş olur. Eğer normal bir çekiçle lambiriye vuracaksanız şöyle bir şey yapın. Lambirinin ucundan bir parça kesin. Yaklaşık on beş yirmi santimlik. on beş yirmi santimlik kestiğiniz parçaya vurarak lambiriyi yerleştirin. Böyle olursa yanlışlıkla lambirinin dişlerini, bu tırnak bölümlerini kırmazsınız. Bunu da ek bir bilgi olarak buraya vermiş olalım. Şimdi izlemeye devam edelim. Dedemle biz aslında bu süreçleri yaparken aydınlatma için de bir şeyler ayarlayacağız gibi plan yaptık. Ama benim aydınlatma ile ilgili şöyle bir sorunum vardı. Işığı dümdüz getirebilmem imkanı yoktu. Önce klima delikleri, ortadaki tavan eki, ilerideki klima. Benim bunu ortadan dümdüz bir çizgi olarak getirmem pek mümkün değildi. Hatta bununla birlikte karavan yapım sürecinin en sonlarına doğru da bu sefer aracın kapakları, duşakabinin kapısı gibi süreçler de aslında bunlara birebir dahil olmuş oluyor. Benim tavanda yapacağım işlemleri bayağı bir kısıtlamış oluyor. İlk planımda benim lambirin içerisinde yuvalar yapıp bunun üzerinden bir aydınlatma yaparım gibi bir niyetim vardı. Gömülü bir L E D sistemi yerleştiririm diye bir şey düşünüyordum. Bunu nasıl yaparım diyordum. Bir tane frezemi alırım, bir tane ağacımı koyarım. Dümdüz freze ile yol üzerinden yolumu açarım. Buraya bir kanal açarım. Bu açtığım kanala da L E D kanalı, L E D'leri kanala yapıştır. Üzerine de bir plastik parçalarından koyarım. Bu şekilde bir montaj yaparım diye düşünüyordum. Tabii sonradan planlar değişiyor. İşaretlemeleri yapmaya çalışıyoruz. Tavanın kablolarının geçtiği, tavan içerisinde kabloların geçtiği yerleri işaretlemeye çalışıyoruz gibi bir sürecimiz var. Ama bunları kullanamadan başka işler yapmış oluyoruz diyebiliriz.
Çalışmaları yaparken dedemle birlikte bu çalışmaları yaptığım için belli bir yerden sonrasında dedemin belinin rahatsızlığı ve ayakta duramamasından ötürü süreci bir sonraki güne taşımışız. Şimdi aracın arka tarafından devam ediyoruz. Şurada bir tane tahta koyalım ki bu hareket etmesin. Hatta şu tahta şuradan ilerlesin şeklinde bir planımız var.
Masraflı tabii, masraflı olmaz mı? Ha, paraya dayanıyor, boyuna masraf yapıyor. Bana da benden istemesin de ne yaparsa yapsın. <laughs> Gülüyor.
Lambirleri tabii ki biz getirip getirip buraya yerleştiriyoruz ama bunları nasıl kesiyoruz bunları da göstermek açısından bir içeride de çekim varmış. Bunu da göstermiş olalım. İyi seyirler.
Daha önceki haftalarda hatırlarsanız bir hortum satın aldığım bir süreç olmuştu. Aracımızın klimasının normalde bizim için bir hortumla su attığı bir bölüm var. Bu bölümler için hortumlar satın almıştık. Aracın klimasını kullanırsak kullandığımızda su atabileceği alanlar oluşsun diyerekten. Zaten hortumları buralarda biz takmışız. Bu süreçleri videolamamışım. Videolarda da zaten mavi olarak gördüğünüz hortumlar bizim aracın kendi klima hortumlarının yenilediğimiz hortumları arkadaşlar. Bunlar da aklınızda bulunmuş olsun.
Evet arkadaşlar, karavan yapım süreçlerimizin de ufak ufak sonuna geliyoruz. Instagram videolarımız da var, birkaç tane ufak tefek paylaşım yaptığımız, bunları da izleyelim. Karavan yapım süreçlerimizin tamamını izlediğimize göre bu videomuzu da burada ufak ufak bitirmiş olalım. Umarım hikayemizden, tecrübelerimizden zevk almışsınızdır. Benimle bu videoda karşılaştıysanız size göre sağ, bana göre sol üst köşede bulunan oynatma listesinden veya açıklamada bulunan oynatma listesinden hikayemizi en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Yine videomuzun sonuna gelirken sosyal medya linklerimiz de yine açıklama bölümünde mevcut. Bizleri bu alanlardan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.